Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 arkadaşlar. Videomun alt kısmında, açıklama kısmında da yine iletişim numarama ulaşabilirsiniz. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyerekten falımızı açalım. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar, şöyle şu şekilde. Evet. Evet sevgili dostlarım, videolarımı beğenerek, abone olmayan yeni gelen arkadaşlarımız da abone olarak destek olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada bir beğeni ve abone tuşu var. Hepsi bu kadar. Güzel kalbinizden dolayı, desteğinizden dolayı da teşekkür ediyorum. Bu benim vermiş olduğum emeğin karşılığı oluyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada ilk gördüğüm bütün böyle sıkıntılar, şeyler böyle bir kenara yığılmış ama bakın öyle bir böyle katmer katmer yığılmış ki ama içinizde de böyle bir ışık sızmayacak kadar sanki böyle bir sıkıntı olmuş bu dipte, anladınız mı? Dip her zaman arkada bıraktığımız gün ve geçmiştir, yıldır, aydır arkadaşlar. Burada böyle ışık bile sızmayacak kadar böyle bunalmışsın, sıkılmışsın ya da bu geçtiğimiz dönemde öyle bir olay yaşamışsındır ki yani artık bıktım, yoruldum dediğim bir şey olmuş olabilir sevgili arkadaşlarım. Ama bakın burada üst tarafa doğru sanki bir konuları, bir şeyleri hallediyorsun ama biraz da böyle çatallama olmuş. Sanki böyle biraz dallanıp budaklanarak halledilmiş bir konu gibi diyebilirim. Yani bu sene şöyle söyleyebilirim. Bayağı bir başını ağrıtmış bir olay. Yani dallanıp budaklanması da belki aile içinde kalacak bir olay dışarı çıktı. Ya da ya bir şey tam olacakken işte olmuyor, o kapıya, o kapıya, o kapıya gönderiliyor gibi bir olay da olabilir. Yani biraz dallanıp budaklanmış ama onu bir toparlamışsın diyebilirim. Evet arkadaşlarım, bakın burada da birisi böyle ayağa kalkmış, diğer kişi de böyle karşısında rahat bir şekilde oturuyor. Yalnız böyle oturan kişiye bir şeyler anlatmak istiyorsunuz ama bakın üst tarafta 2-3 tane laf var ama yüzünün yarısı o insana doğru bakıyor ama yarısı bakmıyor. Yani bu şöyle bir şey, acaba anlatmalı mıyım? Acaba söylemeli miyim? Söylediğimden Söylediğimin cevabını alabilecek miyim gibi acaba bir şey de olabilir. Yani o kişiye bu konuyu anlatıp anlatmamakta kararsızsınız. Bunu söyleyebilirim. Karşında duruyor ama gerçekten ben bunu anlattığımda bunu anlayabilecek mi diyerekten de böyle bir tedirginliğiniz olabilir. Belki vaktinin zamanın gelmediği düşündüğünüz bir olay da olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim. Yani öyle bir şey var ki burada. Yani böyle sanki vücudun 1, 2, 3, 4 parçaya ayrılmış gibi. Yani bunu şöyle söyleyebilirim. Hani öyle bir kırılmışsındır, öyle bir yaralanmışsındır ki yani dışındaki yaralar iyileşir. Anladın mı? Ama sanki böyle seni içten parçalayan, içten yaralayan, içten 4-5 parçaya bölen bir olay olmuş sanki sevgili dostlarım. Dediğim gibi yani dış yarası iyileşmiş ama sanki böyle o içinde kalan iç yaran iyileşmiyor gibi. 3-4 böyle 4 parça görüyorum burada. 4 ayrı parçaya ya da böyle dörtlü bir vakitte mi bir şey oldu? Yani seni paramparça eden, kıran dörtlü bir vakitte mi oldu bilemiyorum ama böyle 4 parçaya resmen böyle ayırmış seni diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir hindi çıkmış arkadaşlar. Hindiyi şöyle yorumlayabilirim. Hindi yaptığınız bir işte başarıdır. Umut ettiğiniz, hayalinizi kurduğunuz bir şeyi başaracağınızı da söyleyebilirim. Hindi çünkü şanstır, başarıdır. Anladınız mı? Yani bir konuda, tıkandığınız bir konuda bir şans elde edebilirsiniz. Ya da başlamak istediğiniz ama karar veremediğiniz, ya ben bunu başarabilir miyim, ben bunu yapabilir miyim? Mesela bir ev alacağım, ödeyebilir miyim? Acaba arabaya başvursam alabilir miyim? Ya da bir sınavım var ya da yani o kadar çok şey vardır ki arkadaşlar. Yani belki bir iş açmak istiyorsun, başarılı olacak mıyım? Yani bir yönetimdesindir, yükselmek istiyorsundur. Bu da bir başarıdır. Terfin de bir başarıdır. Anladın mı? Hindi bir konuda çok güzel bir şans elde edeceğini ve bu konuda da düşündüğün şeylerde de başarılı olacağınızı söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, şöyle söyleyeyim. Bir yere de arkanı dönmüşsün. Yani burada böyle bir hane olabilir, bir iş olabilir. Yani burada bir böyle kapalı bir yere arkanı dönmüşsün. Sanki o evin içinde de olsan, o işin içinde de olsan yani istemiyorsun sanki, anladın mı? Yani arkanı dönmüşsün. Arkana bakmadan sanki böyle ağzında kapalı oradan sessizce uzaklaşmak istiyorsun. Yani ben buradan uzaklaşsam yani kimse de arkamdan bir şey demese, konuşmasa, beni takip etmese, beni rahat bıraksa. Yani ben bitti dedin mi? Keşke bitse dediğin bir şey sanki böyle hani oradan arkanı dönmüşsün, orada olmak istemiyorsun. Yani belki bazı şeyleri zorla oldurmaya çalışıyorsun, idare etmeye çalışıyorsun.
Ama bir türlü düzeltemediğin bir şey varsa bunun için de bir arka dönmüşlüğü olabilir. Yani bazen olmuyorsa da olmuyor dediğin bir noktaya da gelmiş olabilirsin. Yani bu iş anlamında da ilişki anlamında da söyleyebilirim. Yani bir iştesindir. Öyle bir emek vermişsindir ki yani hak ettiğin bir konuma gelememişsindir. Ya da evdesindir. Yani eşinle uğraşmışsındır, çocuklarınla uğraşmışsındır. Hayatta onların sana getirdiği akrabalarla uğraşmışsındır. Ama bir türlü iyi niyetini anlayamamışlardır. Yani o belki yuvan için, belki de yani bu iyi niyetini anlayamamışlardır. Ya da bir ilişkin vardır ama istemezsin o ilişkinin içinde olmayı ama sanki böyle işte bırakır gidersen şöyle olur, böyle olur. Yani tehditvari bir şekilde orada durduğun için de orada da durmak istemeyebilirsin. Yani bu böyle bir şey olabilir. Bir arkanı dönmüşsün. Yani bazen olmuyorsa da olmuyordur demeniz gerekiyor. Yani orada zoraki durmanın da bir anlamı yok. Yani herkesin kendine bir yön, bir yol çizmesi gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada bir konuya bir ara vermişsin. Yani bir şeye bir dur denmiş. Elini böyle tutmuşsun. Ama sanki o ara verdiğin şeye sanki böyle bir dinlenme süreci, bir zaman toplama, zaman kazanma, anladın mı? Bir şeyleri ötelemiş de olabilirsin. Yani burada gördüğüm benim kısa bir aralık var. Yani kısa bir aradan sonra tekrardan başlayacak bir meşguliyet. Yani ara verdiğin konuyu halledemediysen tekrardan başını iş olabilir. Bakın şöyle bir şey bu. Yani bir icranı ötelemişsindir, borcunu ötelemişsindir, vereceğim demişsindir, söz vermişsindir gibi gibi. Bir zaman kazanma. Sanki ama bunun zamanı daralmış gibi. Yani bu kısa bir aradan sonra tekrardan seni meşgul edecek bir konu gibi görüyorum. Yani bu kazandığın zaman aralığında bu işi halletmen gerekiyor sanki sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın bir kapıya gidiyorsunuz. Burası şöyle söyleyeyim size, bakın oturan insanların olduğu bir kapı. Yani bu bir devlet kapısı olabilir. Sanki burada bir şeyi danışacaksınız ya da beklediğin, haberini alamadığın bir konuyla ilgili bir bilgi almaya gideceksin sanki. Ama üst tarafı da temiz. Yani orada sanki ummadığın anda bir kağıtla birlikte bir sürprizle yaşayabilirsin. Yani üst taraf temiz olduğu için hani böyle gittiğin yerde oturan insanlar, devlet kapısı, banka, anladınız mı? Yani bir işinizin hallolduğunu, üst taraf çünkü çok temiz. Ya belki sormaya gittin, beklemiyordun o evrak, postalayacaklardı sana. Ya ben geldim işte elden alayım gibi gibi. Anladın mı? Temiz güzel bir kağıt alacaksınız. Böyle bir devlet kapısıyla ilgili sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da şöyle söyleyeyim size.
Bir yol var ama bakın yol yarı olmuş yarı olmamış, hayali gibi. Yani bu senin bir işte, bir yolda gitmek istediğin bir şeyde, yani belki bir yerden bir yere gideceksin, bir imza atacaksın, bekliyorsun ya da bir yere bir başvuru yaptın, haberini bekliyorsun ama bu uzak bir yol gibi geliyor arkadaşlar. Yani olduğunuz alanda değil, olduğunuz şehirde değil gibi sanki. Yani bu uzak görüyorum. Üstünde de çünkü bir gemi var arkadaşlar. Gemi, gideceğiniz bu yolda alacağınız güzel haber, ferah yol, temizdi. Anladınız mı? Ama beklediğiniz bir haberle de ilgili olabilir bu gideceğiniz yol. Bilemiyorum hani bu nasıl bir yoldur bilemiyorum ama yani bir evrak imzalamadır, bir yer almadır, hak almadır, miras almadır ya da uzun süredir uğraştığınız bir şeyi kazanma, onu hak edip gidip almadır. Anladınız mı? Anlaşmadır, sözleşmedir ya da birisiyle gidip yüz yüze görüşmen gereken bir olaydır. Sen olduğun yerden başka bir, yani şöyle söyleyeyim, köydesindir, kasabaya gideceksindir. Kasabasındır, şehire. Yurt dışındasındır, yurt içine. Yurt içindesindir, yurt dışına. Yani böyle bir olay var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın burada evinde bir kadın oturmuş. Bir kadın oturuyor evin içinde. En fazla bu kadın pazara, markete gider. Evin içine kendini kapatmış. Yani dünyaya mı küstü kapattı, hayata mı küstü kapattı. Yani ya da beklediği biri var, bunun için mi kendini kapattı bilmiyorum ama bir evin içinde böyle kendi dünyasında kalmış bir kadın. Yani yalnız görüyorum. Etrafı böyle boşluk, yalnız. Anladınız mı? Ama kapıya doğru bakıyor. Beklediği birisi var bu kadının. Yani artık çocuğudur, gelinidir, bilmiyorum eşidir, sevdiğidir ama kapıya doğru bakıyor. Ama o evin içinde yalnız bu kadın. Yani yalnızlıktan muzdarip olmuş sanki bu kadın sevgili dostlarım. Yani ya da kalabalıktır etrafın, herkes vardır. Ama sen kendi içinde yalnızsındır. Bu da olabilir arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir erkek var.
Bu erkeğin yalnız şöyle söyleyeyim, elinde bir kuş var. Üstte de bir 3 rakamı duruyor. Bu erkekten 3 vakte kadar bir haber gelecek. Güzel bir haber gelecek. Bak, hanenin dışına çıkmış. Hane içinde olan birisi değil bu. Yani bir erkekten alacağınız elinde bir kuş olduğu için ayrılanlar olabilir, haber bekleyen olabilir, engellenmiş olabilirler, bilemiyorum ama bakın tam 3 rakam çıkmış. 3 vakte kadar bu erkekten bir haber alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da kapının önünde biri duruyor. Beklemediğiniz anda kapınızı çalacak birisi var. Yani bu bir misafirdir, seninle görüşmek isteyen, eskiden gelen bir dosttur, arkadaştır, sevgilidir, bilemiyorum ama kapınızın önünde duruyor. Yani burada da bakın bir horoz var. Bu horoz bunun çok yakın zamanda geleceğini söyler. Haberin o kişinin çok yakın zamanda hanenizin önüne geleceğini söyler sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada da gördüğüm bir kapı var ama bu bir iş kapısı gibi. Sanki iş hayatınızda verilmesi gereken bir karar, aşılması gereken bir zorluk. Sanki zorunlu uğraştığınız bir işle bir olay var sevgili dostlarım. Yani burada kapının yanındasınız ama kapının üst tarafında böyle bir dalgalanma var. Yani sen bu işle ilgili vermen gereken bir karar. Belki bir dükkanı var, kapatmak istiyorsun. Belki ortaklıktan ayrılmak istiyorsun. Bilemiyorum. Belki yıllardır uğraşıyorsun, işini bir alana getiremedin, büyütemedin, yürütemedin gibi gibi. İş zorluğuyla ilgili bir karar vermesi gereken birisinin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani bu yakın zamanda da sanki bu kararını verecek. Yani işle ilgili kesin bir karar düşüncesinde olan bir insan var. Yani bu o işe o kadar odaklanmış ki belki önüne gelen bazı fırsatları da kaybetmiş olabilir sevgili dostlarım. Yani bununla ilgili vereceği bir karar olabilir arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın iki kişi karşı karşıya gelmiş. Yalnız şöyle söyleyeyim, aşağıdan yukarı bakan bir kişi var. Bu iki kişinin karşı karşıya gelmesi bu kişinin hiç hoşuna gitmiyor. Onunla aynı yerde olmasını, aynı mekanda olmasını sanki istemiyor. Aşağıdan yukarı bakıyor. Yukarı doğru da böyle bir kızgınlık şeyi var arkadaşlar. Yani böyle makas çıkmış. Makas kızgınlıktır. Bir şeyi bitirme, bir şeyi kesme. Yani sen o insanla görüşürsen ben seninle ilişkimi keserim. Ben Yani onunla görüşmesinden rahatsız olan birisi var. Yani sanki böyle ilişkisini bir makasla, yani onunla olan göbek bağını kesecek. Yani onunla görüşmeye devam edersen bu iş yürümez diyen birisi var. Yani göbek bağını dediğim gibi onunla olan ilişkisini kesmeyi düşünen birisi var ama bununla karşı karşıya gelmiş. Yani burada üstte laflar da var arkadaşlar. Belki görüşmeyeceğim diyor, belki mesajlaşmayacağım diyor, belki hayatımdan çıkardım diyor. Yalan, yalan. Anladın mı? Bak burada böyle küçük küçük gördüğüm yalanlar var arkadaşlar. Yalan söyleyen birisi var. Sen de çok iyi farkındasın bunun. Burada da bir para var sevgili arkadaşlarım ama şöyle söyleyeyim. Bu paranın sanki böyle bir sebebe, bir nedene bağlı olarak size gelemiyor. Verdiğiniz bir borcumu alamıyorsunuz ya da bilmiyorum, halletmeniz gereken bir iş var bu parayla ilgili. Bunu mu halledemiyorsunuz ama bakın önü temiz bu paranın. Yani biraz daha uğraşırsanız, bastırırsanız tabii ki yani bilmiyorum, hak ettiğiniz bir para bu sizin. Belki mahkeme yoluyla alacaksın, anladın mı? Belki bir anlaşma yoluyla alacaksın ama önü temiz, yakın zamanda bu paranın sahnenize girecek. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.